Herkese merhaba. Bu sunumda Jules Payot'un bir asırdan daha eski ama bugünün sorunlarına inanılmaz derecede uyan İrade Terbiyesi kitabını hepimiz için deşifre edeceğiz. Hadi dürüst olalım, yapmanız gerektiğini bildiğiniz halde bir şeyi yapmak neden bu kadar zor? Yani şu erteleme, dikkat dağınıklığı, bir türlü o ilk adımı atamama kulağa tanıdık geliyor değil mi? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bu hepimizin ama hepimizin içinde verdiği evrensel bir savaş. İyi haber ne biliyor musunuz? Bu savaşı kazanmanın yol haritası aslında bir asırdan çok daha önce çizilmiş. Jules Payot, işte o meşhur eseri İrade Terbiyesi'nde bize tam da bu haritayı veriyor. Şimdi Payot'un ilk söylediği şey şu. Bu irade zayıflığı meselesi bizim icadımız değil. Yani yeni bir sorunla falan karşı karşıya değiliz. Aksine bu insanlık tarihi kadar eski, zamana meydan okuyan bir mücadele. Bakın, Payot'un zamanındaki dikkat dağıtıcılara bir bakın. Gazeteler, boş sohbetler. Bugün bize biraz komik geliyor değil mi? Ama bir saniye durup düşünelim. Bizim elimizdeki sonsuz sosyal medya akışı, o bitmek bilmeyen bildirimler. Temelde ne fark var? Aslında hiçbir şey. Sadece araçlar değişti. Zihnimiz için verdiğimiz savaşsa belki de hiç olmadığı kadar şiddetli bir halde devam ediyor. Peki, bu savaşta karşımızdaki baş düşman kim? Payot'a göre cevap net, tembellik. Ama durun, hemen bildiğiniz o tembellik tanımını aklınıza getirmeyin. Çünkü bu çok daha farklı bir şey. İşte Payot'un getirdiği devrim niteliğindeki bakış açısı tam olarak bu. Diyor ki, tembelliği ahlaki bir zayıflık, bir karakter kusuru olarak görmeyi artık bırakın. Tembellik tıpkı yer çekimi gibi sizi sürekli aşağı çeken, tarafsız ama bir o kadar da amansız bir doğa kuvveti. Yani siz hiçbir şey yapmasanız bile o her an iş başında. İşte tam da bu yüzden o ani gelen motivasyon patlamaları, bilirseniz yarın spora başlıyorum kararları neredeyse hiçbir zaman kalıcı olmaz. Çünkü onlar bir havai fişek gibi. Göz alıcı, gürültülü ama saniyeler içinde sönüp giderler. Ama tembellik, o yer çekimi gibi olan kuvvet, sessizdir, sabırlıdır ve istisnasız her seferinde bu düzensiz çabaları ezip geçer. Ve bu düşman, yani tembellik, karşımıza genelde iki farklı maskeyle çıkar. Birincisi çok bariz, hepimizin bildiği uyuşukluk. Hani o hiçbir şey yapmama, başlayamama hali. Ama ikincisi var ya, o çok daha sinsi ve tehlikeli. Dağınık çaba. Hani sürekli meşgul görünürsünüz, bir o işe atlarsınız, bir bu işe. Günün sonunda yorgunluktan bitmişsinizdir ama ortaya çıkan somut hiçbir şey yoktur. Payot'un benzetmesi harika. Rüzgarlı bir odada yanan bir mum gibisinizdir. Çok fazla hareket, sıfır aydınlık. Peki bu amansız düşmanla nasıl savaşacağız? Durun durun, hemen çözümlere atlamayalım. Payot diyor ki, asıl cephaneliğe inmeden önce zihnimizde bizi daha en başından esir alan iki tane tehlikeli inancı yerle bir etmemiz lazım.
İşte eylemsizliğimizin arkasına sığındığımız o en yaygın iki bahane. Birincisi kaderci teori. Yani o meşhur ben buyum değişemem masalı. İkincisi de naif teori. Ya bu iş kolayca olur ya da hiç olmaz düşüncesi. Payot'ya göre bunların ikisi de tembelliğe teslim olmak için kendimize anlattığımız entelektüel masallardan başka bir şey değil.
Tamamdır. Bu zihinsel engelleri de anladığımıza göre artık asıl konuya, yani cephaneliğe inebiliriz. Şimdi sırada Payot'un demir gibi bir irade dövmek için bize sunduğu o pratik, uygulanabilir araç seti var.
Payot'un sistemi aslında çok basit 3 adımlık bir rejim. Birincisi ve en önemlisi, zihninizde, yani o iç kalede savaşı kazanmak zorundasınız. İkincisi, bu içsel zaferi istikrarlı eylemlerle bir alışkanlığa çevirmek. Ve son olarak üçüncüsü, dışarıdaki düşmanları, yani dikkatinizi dağıtan çevrenizi kontrol altına alarak bu kazanımları korumak.
Payot'ya göre her şey ama her şey tek bir tohumdan filizleniyor. Düşünce. Tıpkı Newton'un yerçekimi kanununu sürekli ama sürekli onun hakkında düşünerek keşfetmesi gibi. Ama öyle aklınıza gelip geçen bir fikirden bahsetmiyorum. Bir fikrin üzerine sabırla, hatta inatla gitmekten, onu zihninizin toprağında her gün sulamaktan bahsediyorum. İşte her şey tam olarak burada başlıyor.
Peki bunu nasıl yapacağız? İşte ilk ve en kritik adım geliyor. Kendi iç dünyanızın efendisi olmak. Payot'un buna verdiği isim tefekkür. Ama sakın yanlış anlamayın, bu boş boş hayallere dalmak değil. Aksine bu çok aktif bir zihin egzersizi. Her gün bilinçli bir şekilde 15-20 dakika ayırıp sadece hedefinizi, o hedefe giden yolları ve oraya vardığınızda ne hissedeceğinizi düşünmek. Bu tıpkı bir heykeltıraşın bir mermer bloğunu yavaş yavaş yontması gibi kendi zihninizi ve duygularınızı hedefinize doğru şekillendirmektir.
İkinci adıma geldiğimizde ise aslında şu grafik her şeyi özetliyor. Bakın, bir gün deli gibi çalışıp sonraki 3 gün yan gelip yatmak yerine her gün ama her gün küçük ve istikrarlı bir adım atmak. Hani o klasik tavşan ve kaplumbağa hikayesi vardır ya, işte o hikayedeki gibi yarışı kazanan her zaman istikrardır. O yoğun motivasyon patlamaları sizi mutlaka yarı yolda bırakır. Ama küçük, düzenli ve sabırlı çabalar sizi eninde sonunda hedefe ulaştırır.
Peki, bütün bu çaba, bu disiplin, bu uğraş değer mi? Yani bu kadar zahmetin sonunda kazanacağımız şey sadece yapılacaklar listesindeki o küçük tikler mi?
Payot'ya göre asıl ödül bundan çok ama çok daha büyük.
Asıl ödül kendi hayatınızın direksiyonuna geçme gücüdür. Anlık dürtülerin, dış etkenlerin ya da başkalarının beklentilerinin rüzgarında savrulan bir yaprak olmak yerine kendi geminizin kaptanı olmaktır.
Ve işte Payot'un felsefesinin vardığı o nihai zirve, gerçek özgürlük canının her istediğini yapmak değildir. Gerçek özgürlük, yapman gereken o asıl şeyi yapabilme gücüne sahip olmaktır. İşte bu gücün adı da kendine hakimiyettir.
Bu sunumdan aklınızda kalması gereken tek bir şey varsa o da şu olsun. Lütfen dev bir sıçrama beklemeyin. Payot'un o 100 yıllık bilgeliğine kulak verin ve sadece ama sadece bugüne odaklanın. Peki, şimdi tam da şu anda atacağınız o tek bir tane küçük ama bilinçli adım ne olacak? Çünkü unutmayın, en büyük yolculuklar bile o tek bir adımla başlar.